Bu birincilik koltuğu ne kadar güzel ya. Çok heveslenme. Hemen arkandayım. Geçen sene de öyle diyordum. Ne oldu? İnşallah, inşallah. Bak ama Erol'dan ümidini kesme. Ne yapar yapar bir şekilde 5. olur o diyorsun. Benim anlamadığım bize ne oldu ya? Ne demek ne oldu ya? Sana yenildim. Ya abicim bu sürpriz değil ki. Ben seni her sene yeniyorum. Ben Beşiktaş'ı da Galatasaray'ı da bir şekilde yeniyorum. Ben bunlara yeniliyorum. Yalnız laf banaysa ben bu hafta baydım ya. Bana diyorsan benim maçım ertelendi. Yoksa ben yine bu hafta mükemmel bir şekilde yenilecektim. Her hafta dejavu yaşıyorum ya. Aynen dejavu. Her hafta kırmızı, her sene kaos. İşte o yüzden o sene, bu sene deyip bir şekilde şampiyon olurum. Kimse erkenden havaya girmesin. Saat kaç derim? 20.45.
Pazar günü 20.45'te Türkiye şampiyonu, Türkiye Süper Lig şampiyonu Galatasaray olacak.
Saat kaç? Bir daha.
Anılar.